Sabah saat on sıralarında Samsun'un İlkadım ilçesi Kazım Karabekir Mahallesi Köseoğlu Camii'nin hemen altında, yani tam burada bir olay yaşandı. Polis memuru görev sırasında kendisine bıçakla saldırılarak elinden yaralayan şahsı tabancayla bacağından vurarak yaralamak zorunda kaldı. E, olay Samsun'un İlkadım ilçesi Kazım Karabekir Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kalacak yeri olmadığı ileri süren ve yeni yapılan Köseoğlu Camii'nin altındaki kapalı boş alana, yani tam da buraya, e, burada kalıyordu. Hatta eşyaları da tam karşıda, battaniyesi de bulunuyor. Caminin altındaki kapalı boş alana yatak götürüp burada kalmaya başlayan İsa A'dan tedirgin olan vatandaşlar buradan gitmesini istedi ve polis ekiplerine şikayette bulundu. Daha sonrasında ise polis ekipleri olay yerine geldi. Dün iki kez bulunduğu yere giden polis ekipleri kendisinin burada kalmaması için uyardı. Bugün yine sabah saat on sıralarında ihbar üzerine olay yerine giden İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memurları İsa A'yı uyarıp bir daha buraya gelmemesini istedi. İsa A görevli polis memuru Erdal T'ye bıçakla saldırarak sol elinden yaraladı. Polis memuru Erdal T de kendisini bıçakla yaralayan İsa A'yı mecbur bir şekilde kalarak sol bacağından vurarak yaraladı. Olay yerine ambulans ve takviye polis ekipleri de sevk edildi. Tüm polis ekipleri buradaydı. Kaçma şüphesi olduğu için kelepçelenen İsa A ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken yaralı polis memuru Erdal T de Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.